Elektriğini verecek. Taktık. Ve gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Kırmızı ışık. Evet. Xbian başlıyor. Bunu şöyle koyalım. Hoppa. Tamam. File system resize, yani operating Xbian OS'i SD kartınızın büyüklüğüne göre ayarlıyor galiba. Bayağı uzun sürüyor. Kullandığım remote control da bu. Aa, gözükmüyor. Şöyle yaparsam evet. Dediğim gibi bu remote control'ü ben sevdim, bayağı güzel ama dediğim gibi bazen şey gerektiriyor. USB'yi çıkarıp geri takmamız gerektiriyor. Bir bozukluk var yani remote control'da. O yüzden ben kimseye önermiyorum bunu. Evet, geri buraya gelelim. Raspberry Pi'miz kırmızı ışık daha yanıyor. Ama bu bayağı uzun sürdü. İsterseniz ben videoyu kapatayım ve başlayınca yeniden şeye başlatırım videomuzu. Evet arkadaşlar, yeniden başlattım. Ama bunu başlatmadan evvel şey yaptım. Şu Ethernet kablomu soktum. Bunu ilkinde unutmuştum. Bunu lütfen SD kartı taktıktan sonra elektriğini başlatma, elektrik vermeden evvel internet kablosunu takınız. Bu Raspberry Pi Wi-Fi USB'niz varsa onu da yapabilirsiniz. Fakat onu ben yapmayacağım şimdi. Sadece size bunu göstereceğim.
Okay. Welcome to xbian diyor. Evet. Next. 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 Okay. Ve XBMC yani xbian başlamış durumda. Sisteme gidiyoruz. System add-ons install from zip file. Burada benim NAS drive'ım var. Oops. Geri gidelim. Windows SMB Client. Benim NAS drive'ım var. Ve NAS drive'ımda şey var. Ready job. XBMC TR'nin şeysi var. Zip file'ı. Siz gerekirse bir saniye. Evet, XBMcTR repo. Gördüğünüz gibi. Siz isterseniz, ups, yanlışını seçtim. <laughs> Ne yapmanız gerekir? XBMcTR reposunu veya Super Repo diye bir zip var. Oradan all-in-one repo'yu indirebilirsiniz. Ve onun içinde de XBMcTR var. Ya da XBMcTR ayrı indirip bir USB koyarak USB'yi şimdi takabilirsiniz ve USB'den böyle seçebilirsiniz. Okay, currently downloading. Update available. Okay. Add-on tamam, şimdi get add-on diyoruz. XBMcTR. Oops. Şimdi bir şey yok burada. Ne yapmamız gerekiyor? Buraya kadar gelip keyboard'da C tuşuna tıklıyoruz. Bir saniye. Evet. Ve Force Refresh tıklıyoruz. Aradan birkaç saniye bekliyoruz. Ve şimdi tıkladığımızda orada seçenekler olacak. Ha, olmadı. Bir saniye. Belki biraz daha beklememiz gerekebilir. Aslı.
Ups. Kamerayı tutup aynı zamanda bunu yapmak bayağı kolay bir şey değil. Belki yarım dakika veya bir dakika beklememiz gerekebilir. Repoların inmesi, hazır olması için. Okay, bazı şeyler update oluyor şimdi. XB'nin içine gelen add-on'lar galiba bunlar. Bu Raspberry Pi Android kutularına göre karşılaştırdık mı? Çoğu Android kutularına karşı yavaş geliyor ve bakılacak hızda, hani nasıl desem, Raspberry Pi'niz eski bir çekirdek kullanıyor. ARM version 6 çekirdeği kullanıyor. Ve bu çok çok eski bir çekirdek. Ve şimdiki kullanılan çoğu Android kutuları ARM version 7 çekirdeği kullanıyor. Ben biraz araştırmıştım ve bu Raspberry Pi yapan arkadaş, ismini hatırlamıyorum, diyordu belki yeni bir Raspberry Pi çıkarabiliriz ve daha çok yüksek kalitede çip koyabiliriz, çekirdek koyabiliriz. Belki biraz daha RAM koyabiliriz demişti. <clears throat> Ne zaman yapacaklar bilmiyorum ama çıkınca baya bir meşhur olur yine. Çünkü ilk Raspberry Pi çok meşhurdu ve belki en çok satılan cihazlardan birisiydi. Adamlar kaç milyonun cihaz sattılar ilk bir ayda mı ne? Bunda biraz dikkatli olmaya uğraşıyorum. <laughs> Kahve içerken yok ses yapmayalım diye. Evet. Gördüğünüz gibi kelimeler, harfler sığmıyor şeye. Onu biraz sonra gidip şey yapacağım, düzelteceğim. Ama önce Video Add-ons'a tıklıyorum.
Ben şimdi XBMC Dream Club inerken evet, şimdi buradan Tek Osman var, Test var ve XBMC Dream Club var. Bunlar çalışanlar. Ama siz çoğunlukla XBMC Dream Club'ı seçersiniz. Ve o inerken şimdi geri gidelim biz. Oops. Okay, System Info göstereyim ben size. Raspberry Pi. Evet, hardware. ARM version 6 dediğim gibi compatible processor revision 7, version 6L. Hardware Broadcom 2708. Okay, burada XBMC 12.2 compatible. Video Core. Yani GPU ismi Video Core. Vendor Broadcom. Evet, şimdi biz geri gidelim. Ve şeyimizi, evet, System'e gidiyoruz. Appearance'e gidiyoruz. Ve Zoom'la oynuyoruz burada. 2, ups, küçültüyoruz. 2, 4. Evet, eksi 4'e indiriyoruz ve şimdi her şey güzelce gözüküyor. Geri gidelim. Ve bu genelde şu taraf RSS feed genelde on olur. Ama bu off olmuş. O iyi. Herkes, hani benim bildiğim kadarıyla herkes diyor onu off yapın. Raspberry Pi'nin daha hızlı gitmesi için, XBMC daha hızlı çalışması için. XBian şeysi var burada. Onu tıklayalım. Loading system kernel version. Initialize, loading packages, initialize. Bakalım bu neymiş? Xbian.
Dora.
Dora, Dora nerede kızım bilmiyorum ben. Sen git televizyona bak kızım.
Kapıda.
Niye kapattın televizyonu? <laughs> Evet, şimdi burada network interface.
Ops, geri yukarı geldim. Systems, Network, Ether kullanıyorum, yani kablo taktığım için. Wi-Fi olsa burada Wi-Fi yazardı. DHCP hani otomatikman seçiyor. Burada license diyor, yani ehliyetler. Şimdi Raspberry Pi VC1 ve MPEG-2 kodeklerini çalıştırmıyor ve o yüzden o kodekleri kullanan videoları seçerseniz denk oynatmaz. Oynatması için bu kodeklerin ehliyetini almanız lazım. Onun için de Raspberry Pi sitesine gidip oradan satın alabiliyorsunuz. Kaç para bilmiyorum ama bayağı ucuz. Bunu böyle yapmalarının nedeni kimisi der para yapmak için, kimisi der bu Raspberry Pi'yi daha da ucuzlaştırmak için. Çünkü sonuçta bu Raspberry Pi bunun için yapılmadı. Raspberry Pi fakir ülkelerde çocuklar programming öğrenebilmesi için mini bir computer, hani bilgisayar olarak geçiyor. Evet, şimdi geri gidelim biz. Bakalım XBMC Dream Club indi mi?